Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Karaağaç Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir oran orantı sorusunu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi sorumuzda bu ifadelerden kaç tanesi doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar sorumuza çok pratik bir çözüm yapacağım. Fakat öncelikle sizlere şu mini anlatımı yapmak istiyorum. Şimdi doğru orantı demek bir çokluk artarken diğerinin aynı oranda artması demek. Öncelikle şuna dikkat edelim. Mesela ifademiz iki ve beş. Bu dört olduğunda iki arttı, bu yedi arttı. Bu artıyorken bu da arttı. Bunların arasında bir doğru orantı yoktur. Çünkü bu iki katına çıkarken bu iki katına çıkmamış oldu. Yani artış miktarı aslında bunların orantılı olduğunu bize söylemez. Bu iki iken dört olduğunda bu beş iken iki katına çıktığı için bunun on olması gerekir ki bunlar doğru orantılı olsun. O halde iki çokluk doğru orantılıysa bunların arasındaki bunları birbirine böldüğümüzde iki bölü dört eşittir beş bölü on olur. Bunlar bir bölü iki orantı sabitine eşittir. Dolayısıyla bunlar doğru orantılıdır. O halde iki çokluk birbiriyle doğru orantılı olduğu zaman mesela A ve B doğru orantılı olduğunda A bölü B eşittir bir orantı sabiti diyebiliriz. Veya ters orantıda bir çokluk artıyorken diğerinin aynı oranda azalması gerekecek. Mesela dört ve ondan tekrar yola çıkarsak biz bunu iki yaptığımız zaman bu iki azalmış oldu. Bunu on iki yapıp iki arttırdığımız zaman bunlar ters orantılı değildir. Dikkat edin. Bu yarıya düşerken bunun iki katına çıkması gerekir ki bu ifadeler birbiriyle ters orantılı olabilsin. Dolayısıyla burada birinin azalıyorken diğerinin artması yeterli değil. Aynı şekilde doğru orantıda da birinin artıyorken diğerinin artması yeterli değil. Birinin artıyorken diğerinin aynı oranda azalması ya da artması gerekecek. Yani bu yarıya düştüğünde bunun iki katına çıkması yani yirmi olması gerekir ki bu ifadeler birbiriyle ters orantılıdır diyelim. Ki bu durumda bunların ters orantılı olduğunu söylediysek şimdi dört çarpı on kırka eşit olup iki ile yirminin çarpımı da kırk olurken bakın bunlar ters orantılı dediysek demek ki A ile B ters orantılı dediğimizde A çarpı B bir orantı sabitine eşittir diyebiliriz. İşte şimdi arkadaşlar buradaki mantıkla bize bu ifadelerden kaç tanesi doğrudur diye sorulmuş. Öncelikle hepsi birbiriyle çarpım ve bölüm durumunda olduğu için mesela bunu diğer tarafa atarsak bu ikisi çarpım durumunda. Bu ikisi zaten çarpım durumunda. Bunları da yine bir araya geçirsek bölüm durumunda. Şimdi burada ay bunlar çarpım durumunda demek ki bunlar ters orantılı diye düşünmemize gerek yok. Arkadaşlar burada bunları tek tek A ile B'nin durumunu, B ile C'nin durumunu falan incelemenize gerek yok. Böyle bir soruda bunların hepsinin birbiriyle doğru ya da ters orantılı ol- olduğunu anladığımız zaman Bunları oklayın. E, bu şekilde soruyu çok daha kolay, hepsini birbiriyle bağlantılı bir şekilde elde edebilmiş olursunuz. Mesela A'dan başladım. A değeri artarken bunlar çarpım durumunda olduğuna göre bu arttığı durumda B'nin azalması gerekecek. Şimdi buraya geçelim. Biz B'yi azalttığımız zaman demek ki burası da azalacak. E, bu ifadenin azalması demek paydanın artması demek. O halde C'nin artması gerekecek. Şimdi buradan C'yi bulduğumuza göre C'ye geçtik. C artarken e ben bunu arttırdığımda sekize eşit olması için demek ki D'nin azalması gerekecek. Buraya geçtiğimde D azalıyorsa, eşitliğin sol tarafı azalıyorsa sağ da azalacak. Yani E'nin de azalması gerekecek. Şimdi buradaki okların yönüne baktığımız zaman aslında her birinin birbiriyle nasıl orantılı olduğunu anlayabilmiş oluyoruz. Şimdi birinci öncüle bakarsak A ile B ters orantılıdır demiş. E bu artıyorken bu azaldığına göre evet ters orantılı. Çünkü biri artıyorken diğeri azaldı. İkinciye bakarsak A ile E. A yukarı, E aşağı. Demek ki bunlar da ters orantılı. Biri yukarı biri aşağı olduğuna göre. B ile E'ye bakarsak B aşağı inerken E de aşağı iniyor. Demek ki biri azalıyorken diğeri de azaldı. Bunlar ters değil doğru orantılı olmalıydı. Yani üçüncü öncülü elemiş olduk. D ile E'nin oklarına bakarsak aşağı ve aşağı. E demek ki bunlar azalıyorken azaldığına göre bunlar doğru orantılı olacaktır. Dolayısıyla dördüncü öncülümüze doğrulanmış olup şimdi D ile A'nın oklarına bakarsak yukarı ve aşağı olduğu için bunlar da aslında ters orantılı oldu. Dolayısıyla bu öncülümüz de yanlış olup bir, iki, üç tanesi doğru olacak. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu tarz sorularda bu şekilde ifadelerin birbiriyle aslında orantılı olduğunu anladığınız zaman direkt olarak oklayarak bunları birbiriyle çok daha kolay bir şekilde kıyaslayabilirsiniz. Dilerim sizler için faydalı bir soru olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.